Bağ ve bahçelerin yerine Allah'ın azabını satın aldılar. Duhan suresinin 26. ayeti kerimesi ve ekinlerden ve güzel ikametgahlardan diyor. Yani saraylardan, <laughs> güzel binalardan. Firavun ve ordusu arkalarında bağ ve bahçelerinde ürünlerini, tarlalarında ekinlerini ve oturdukları ikametgahları, evlerini terk ettiler. Dünyadaki zevk-i sefalarına sahip oldukları mallarını kendilerinin sanmışlardı. Allah'ı unutarak zevk-i sefalarına dalanların, Allah'a ve peygamberine düşman olanların hallerini nasıl olduğunu Allahu Teala gerideki kavimlere nasıl bir ibret nişanesi olarak bu durumları bildiriyor. Bizde de şimdi onun benzerleri var. Allahu Teala'nın mikropları benim askerimdir dediği koronavirüsü, Covid-19'u alemlere salmak suretiyle o zalimlere, zalimlik yapanlara, mazlumların ahını yerde bırakmamak şartıyla helaka çevirdi. Koronavirüsten Allah diyen, Allah'a itaat eden, peygamberine sahip çıkan, Kur'an ile hükümlenen, Allah'ın emirlerini yerine getiren salih kullar müstesna. Koronavirüs, Covid-19 bunlara saplanmaz Allah'ın izniyle. Bunlar ondan müstesna olacaklar. Allah'ın lütfu keremiyle. Bunun için Allah-u Teala zatının bilinmesi için bunlara vermiş olduğu bir musibet. Firavun'un Hz. Musa'ya ben senin Rabbine inandım, bu musibeti bizim üstümüzden kaldır demesi gibi Allah-u Teala musibetleri kaldırıyor. Şimdi hocalar camilerde efendim dua ediyorlar. Üstümüzden kaldır bu musibeti diye. Yeterli değil. Onlar ne kadar dua ederse etsin yeterli değil. Niye yeterli değil? Size bir hikaye anlatacağım. Padişaha bir vali mektup yazar. Der ki, padişahım buradaki insanlar camileri terk etti, zevki sefaya düştü. Oradan valiyi alır, yerine yeni bir vali gönderir. Valiye der ki, herkes ölüsünü pencereden çıkartacak. Vali şehre geldiği zaman anons yapar. Herkes ölüsünü pencereden çıkartacak, kapıdan çıkana ceza. Ya böyle zalim vali mi olur diyorlar. Efendim 1, 3, 5 derken millet alışıyor, ölüsünü pencereden çıkartmaya çalışıyor, başlıyor.
Vali padişaha mektup yazıyor. Diyor ki bunlar pencereden çıkartmaya alıştılar. Ne yapayım? Sen diyor gel, yerine başka vali göndereceğim diyor. Yerine başka bir vali gönderiyor. Vali bu sefer diyor ki herkes ölüsünü bacadan çıkartacak. Efendim orada insanlar ileri geri konuştuktan sonra büyükleri diyor ki onlara, ya diyor bu bize Allah'ın bir musibeti. Biz diyor camileri terk eder miyiz? Allah'a ibadeti terk eder miyiz? Zevki sefamıza düşer miyiz? Gelin diyor toplanalım, hep beraber tövbe edelim. Allah'a itaatte bulunalım ki Allah musibeti üstümüzde kaldırsın diyor. İşte camilere doluyorlar, camilere. İnsanlar ibadete, Allah'a yöneliyorlar. Diyor ki vali, bunlar diyor ibadete yöneldi, Allah'ı bir bildi ve Allah'a tövbekar oldular. Ne yapayım diyor. Sen diyor gel, ben yerine başka bir vali göndereceğim diyor. Başka bir vali gönderiyor padişah. O vali diyor ki herkes ölüsünü normal kapıdan çıkartacak. <laughs> Evet. Bu bize Rabbimizin musibeti, hepimizi, bütün insanları evine tıktı. Sözde koronavirüsten kaçacaklar. Dünyayı etkisi altına aldı. Dünya zalimlikte yarışır mı? Tayyip'in adalet diye bağırdığına hiç kimse kulak asmaz mı? O fakiri fukarayı yerlerinden yapıp yüz binlerce insanı öldürürler mi? Milyonlarca insanı evinden barkından yaparlar mı? Efendim Müslümanlara kanını akmakla zevk duyar mı? Bütün dünya birleşir de İslam'ın kanını akmakta, kimsesizleri efendim yurdundan çıkartmakla o acizlerin efendim sahibi olmadığını mı zannettiler? İşte Allahu Teala böyle zulmeder. Biz de diyoruz ki hocaların duası aynı o valilerin takip ettiği gibidir. Yeterli değil. Yeterli olan insanların camilere, birlik beraberliğe, İslami yaşamaya, açıklığa, pisliğe son vermeye, doğruluğa, hakkı bilmeye yönelmeleri. İşte o zaman hem huzura kavuşuruz hem rahat ederiz. Alemlerin sahibi, bütün varlıkların sahibi, alemlerin efendim sahibi olan Allah'a aittir. Bu durumda her birimiz Allahu Teala'ya ibadet etmekle mükellefiz. Ama gücümüz yetmedi. İnsanlara anlatamadık. Anlatanlar müstesna. Nasıl ki bir kavme Allah-u Teala bir musibet vereceği zaman, onları helak edeceği zaman o peygambere ve ona inananları kavminin içerisinden çıkartır, diğerlerini helak eder. Ona uyanları da helak eder. Peygamberin arkasından gelmeyenlere. İşte biz de gerektiği şekilde insanları Allah'a davet etmemize rağmen hala insanlar kendi efendim zevki sefalarında söylenenlere kulak asmazsa işte sonları bir tek o aciz olan virüsten Güçleri yetmeyen, dünyanın, alemlerin gücü yetmeyen o virüse mağlup olur. Evet, nimetlerden diyor. 26'yı okuyalım. Ve ekinlerden ve güzel ikametgahlardan Firavun ve ordusu arkalarında bağ ve bahçelerinde ürünlerini, tarlalarında ekinlerini ve oturdukları ikametgahları, evlerini terk ettiler. Dünyadaki zevk-i sefalarına sahip oldukları mallarını kendilerinin sanmışlardı. Allah'ı unutarak zevk-i sefalarına dalanların, Allah'a ve peygamberine düşman olanların hallerinin nasıl olduğunu Allah-u Teala gerideki kavimlere nasıl bir ibret nişanesi olarak efendim durumlarını bildirmektedir. Bu durumda Allah-u Teala da anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az, bir ufak bir virüsle dünyayı esir almış vaziyette. Alem boş mu? Alemin sahibi var.